Merhabalar. Bugünkü rehber videomuzda bilgisayar açılırken sürekli otomatik olarak direkt karşımıza çıkan uygulamalar, ekranlar, virüs tarayıcıları gibi uygulamalar nasıl kapatılır? Chrome, Brave, Opera gibi tarayıcılar otomatikman açılabiliyor bunlar. Bunlar nasıl kapatılır? Bunu göreceğiz. Bunları niye kapatmak istiyoruz? Arkadaşlar, bunlar direkt olarak her açılış esnasında aslında bilgisayarımızdan belli bir miktarda bazı uygulamaları tüketiyorlar. İşte RAM, işlemci, SSD vesaire bunların sürekli olarak aktif halde çalışmasına sebep oluyor. Bu uygulamalar direkt açılır açılmaz ve bir miktar yavaşlama yapabiliyorlar. Bunu aktif ya da deaktif etme yolu çok basit. Öncelikli olarak Ctrl Alt Del tuşuna bastıktan sonra görev yöneticisi ekranına giriş yapmamız gerekiyor. Görev yöneticisi ekranına giriş yaptık. Görev yöneticisi ekranına giriş yaptıktan sonra daha sonra akabinde bu ilk kısımda görmüş olduğunuz gibi açık uygulamalarımız gözüküyor. Bu uygulamalar şu an bizim kendi alt kısımda açık olan uygulamalarımız ve sistemsel çalışan bir sürü uygulama var burada. Şimdi burada bundan sonraki yapmamız gereken işlem şu. Şimdi bir sonraki yapmamız gereken işlem şu. Alt kısımda görmüş olduğunuz gibi başlangıç uygulamaları seçeneği bulunuyor. Bu başlangıç uygulamaları nedir? Başlangıç uygulamaları bilgisayarımız açıldıktan sonra kendiliğinden otomatikman açılan uygulamalardır. Evet, bunları nasıl etkinleştirip nasıl devre dışı bırakabileceğimizi göreceğiz şimdi. Burada görmüş olduğunuz gibi Browser Asistan var, Chrome var, EA Launcher var. Bunlar bizim bilgisayarımızda yüklü olan uygulamalar. Ve görmüş olduğunuz gibi durum kısmında etkinleştirildi yazıyor. Yani bilgisayarı açtığımız zaman bu uygulamalar otomatikman kendiliğinden açılıyor. Fakat biz bunu istemiyoruz. Bunu nasıl iptal edeceğiz? Öncelikli olarak sağ tık yapıyoruz ve daha sonra akabinde devre dışı bırak diyoruz uygulamayı. Devre dışı bırak dedikten sonra bir sonraki aşamada bilgisayarınızı kapatıp açtıktan sonra herhangi bir şekilde sizin rızanız olmadan bu uygulamalar açılmayacak. Başlangıç uygulamalarını kapatmak bu kadar basit. Bu aslında es geçilen bir detay olmasına rağmen çok fazla RAM, işlemci vesaire tüketimi yapabiliyor. Ve bilgisayar açar açmaz karşınızda 50-60 tane sekme görmek hoş bir durum değil. Bugünkü videomuz da bu kadardı. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.